Ay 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 ay. Uy. Ay bembeyaz ekran. Ay. Dona kaldım şöyle. Ay. Aha Bin de buradaymış, neyse Tom. Tom anlamasın. Tom anlamasın, Tom anlamasın. Hemen şuraları temizleyeyim ama gitmiyorum. Gideyim.
Aa, yine
Oo, bir tane. Gelin gidelim, koşun koşun. Aa, bir şuna seçelim seçelim seçelim. Biraz da buradan gel. Aynen ha. Ay şunda bir yine konuşmam lazım. Hadi hadi yap şu lavabonu. Tom da buradaymış. Evet, büyümü yaptım. Şu kovayı da başımdan çıkarttım oynamayı. Sen de gel.
Abi o yeni sihirli annem çıktı, oyuncularını görmüş.
Angela nerede? Hey, ne oldu? Ay, korona olacağız. Korona korona. Hemen iyileşmem lazım. Ay. Evet. Evet. Hemen Tom'u bulmam lazım. Tom Tom. Şu kız kim ya? Herkesi tanıyorum da şu kız. Hey Bill. Sen de benim ismimi nasıl biliyorsun? Benim ismim Bill mi? Evet de aşkım ne oluyor? Ne aşkım be, defol git. Hemen bunu Tom'a sormam lazım. Abin geliyor. Merhaba Tom. Merhaba. Şey o pembe küplü kız kim? Ee, bizim arkadaşımız. Nasıl yani işte. Şimdi seni fırlatıyorum. Aa, ne yapıyorsun beni tanrım? Uf, işe yaramaz büyülerim. Ay. İşte bu kadar. Ha, şimdi Angela ile konuşacağım. <laughs> Büyülerim işe yarıyor. İşte Angela bu. Hey Tom, yine ne oldu böyle çabuk? Bana ne bana ne bana ne yapmayacağım. Büyü yaptım. Çabuk gel. Sen beni seviyordun Angela, ne oldu böyle? Tom ama biz benimle. Angela çabuk defol. Ay.
Ayağım ağrıdı. Artık geldi. Wow. Tavşan kıza da bak böyle. Ve Tom bunu duyunca tavşan Bekka'ya. Merhaba, ben sana aşık oldum. Gerçekten mi? Ben de senden hoşlanıyor değilim. Olur. Oley. Şimdi bunu kandıracağım. Kendi yanıma çekeceğim. Ha ha ha. Ve Tom Bekka'yı kendi yanına çekecek. Meğersem Tom Bekka'ya aşık değilmiş. Onu kendi yanına çekip Angela'yı kendine. Merhaba. Merhaba aşkım. Aşkım deme ya. Ben seni tanımıyorum. Tom'un bir efendim hiç. Neyse hadi sen git. Tamam. Şimdi şöyle bir gideyim. Şöyle oyunlar oynayacağım. Ne oynayacağım? Ee, gökyüzü kaykaycıksı oynayacağım. Ay. Ay. Ay başımlar dönüyor benim. Ay. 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 Bana bir şeyler oldu. Buradan çıkıyorum galiba. Ay. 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 Ne oldu bana? Aa, ben üzgünüm. Her şeyi hatırlıyorum. Angela aşkım ne oldu be? Hadi barışalım, barışalım, barışalım. Hadi. O zaman el ele verelim yürüyelim. Olmaz. Sen barışalım. Hadi ne olur benim aşkım. Sen hatırlamam. Evet. Tamam o zaman aşkım Bibi. İyi, buna da aşkım demekten tiskiniyorum. Ne olacak acaba? Hey Tom merhaba. Aa sahibim gel. Ne yapıyorsun? Hemen şuraları temizle bakalım. Ama beni kullanma, ben kendim. Sen de geç bakalım. Burayı temizle bakalım. Sen de havuzda yüz bakalım. Uslu. Tüh, şimdi de sahibim geri. Sen büyü mü yapacaksın? İyi, yok yok ben devam edeyim. Bunda bir iş var ama. Ve Tom şakacıktan yerleri temizler. Bean ve Angela evlenmeye karar verir. Evleneceğiz. Olmaz şimdi geç. Bean bunu duyunca üzülür ve gider. Biraz tarlayı toplayacağım. Hı. Şimdi buldum. Aklıma bir fikir geldi. Burada bir kutlama partisi yapacağız.
İşte yerler tertemiz oldu. Biraz daha acık yanlışlıkla duydum. Ne yapsam acaba, ne yapsam, ne yapsam. Ay, herkesin arkadaşı var. Bir tek benim yok. Aslında Becca ile sevgili mi olsak? Buldum, ona çıkma teklifi edeceğim. Ve Hank ona çıkma teklifi edecek. Tom ne yapıyor? Selam Tom. Selam selam. Sahibim görmesin. Tuvalete gitti. O ben geldim çocuklar. Sahibim sana bir şey diyeyim. Buyur Hank. Aslında biliyor musun Tom Angela'dan Angela'dan bunu biliyorum. Ben de evet Becca'dan hoşlanıyorum. Ne? Gerçekten mi? Ay bu oyun yapımcıları ne kadar da iyi ya Hank. Ve sahip bunu duyunca çok sevinir. Ve bir sonraki bölümde görüşürüz. Bir sonraki bölümde Hank Becca'ya çıkma teklifi edecek. Bay bay.